Bugün arkadaşlar sizinle BRAWL oynayacağız ama
Ne?
abi bu ne?
Vay be.
Benim sesim mi çıktı arkadaşlar?
Bayağı
Oh. Bu Siren Head'ın sesi.
bağlantı kesildi.
Arkadaşlar ne oluyor? Bağlantıyı kesti Siren Head. Hah geldi. Arkadaşlar Brawl'dayız. Abi şu an hileli kostümler var. <gasps> Ses geldi arkadaşlar. Benim de neden sesim geliyor?
Biz konuşmayınca senin sesini de taklit ediyor ya. Taklit edebiliyor. Evet.
Evet, onun için arkadaşlar. <laughs> Red Bull bu. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Arkadaşlar şu an korkuyorum ben. Birden gelecek diye.
Aha.
Şu an dışarıdayız arkadaşlar.
Yani dışarıda oynuyoruz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın. Dırıt dırırıt dırırıt dıt. Arkadaşlar şu ada bakarsanız kafanız. Bu arkadaşlar Siren Head'ın sesi.
Vallahi ben korkmaya başladım.
Arkadaşlar. Şu an oyuna gireceğiz. Sadece botu şey oynayabiliyoruz. <gasps> Reklam geldi. Arkadaşlar neden böyle ses geliyor? Arkadaşlar Fransızca konuşabiliyor. Reklam konuşabiliyor. <gasps> Arkadaşlar!
Deliriyoruz. Abi dışarıdan ben, bence biz eve gidelim.
Arkadaşlar belki reklam reklamın sesini de alabiliyor. Evet! Arkadaşlar reklam aldı. Arkadaşlar reklamın sesini aldı. Bir şey söyle.
Kendi sesini çıkarttı ya. Şuradan gide gidek mi biz dışarıdan? Gitsek mi?
Bilmiyorum.
Böyle bu dışarıda kalırsak bizi yer ya bu. Şu, şu, şunun fotoğrafını göstermek istiyoruz ama gösteremiyor.
Yani bizde emoji şeyi yok. Yani kamera yok. Kamera olsaydı gösterirdik.
Aynen. Ya bir dur, sesini çıkartma.
Oynayamıyoruz.
Oha! Şu an galiba Penny'yi Siren Head yönetiyor.
Ne? Hayır.
Siren Head Penny'yi yönetiyor olabilir.
Yok ya.
Belki değil mi?
O kadar da değil.
Baksana bana dalmaya geliyor. <gasps>
Allah.
Arkadaşlar benim sesim de geliyor.
Korkuyorum ya.
Arkadaşlar tam da boss yanımızda.
Vallahi korktum.
Arkadaşlar belki Siren Head bizi şey yapabilir.
O yüzden biz eve gidelim hemen.
Arayabilir.
Ah, geldik.
Arkadaşlar sonunda asansöre bindik.
Ay, asansörde biraz çekmeyebilir.
Evet.
Biraz bug'a girdi oyun.
Çekiyor. Öldü. Boss öldü arkadaşlar.
Tamam gel.
Yine arkadaşlar ben kapatıyorum videoyu.
Hadi bay.
Bay bay.